Selamlar. Yine biz ve yine bir Antalya D and R alışverişi. Bakalım, bakacağım kitaplar var ya, kalbe saplanan ok ya Pandora'nın kalbi alacağım. Ya da ikisini birden alacağım, hiçbir fikrim yok. Kuzenim ne alacak?
Kibrit.
Kibrit alacak. Çünkü İzmarit okudu ve çok sevdi. Hayret, çok şarkı çalmıyor bu sefer. Güzelini seç de.
Aa.
Çok kötü orası. Bak ver göstereyim. Bakar mısınız? Şurası yarım basılmamış.
Bence
O mu? O da güzel.
hayır.
İyi. Gidelim. Hazır kız. Karanlığın şehri üç gelmiş. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Keyifli yok ama. Evet, kalbe saplanan burada. Çok güzel. Buna bakayım bir. Tamam, güzel bu. Tabii bir bakacağım yine hangisi güzel, hangisi çirkin. Şu biraz daha bakın bakalım. Şöyle. Yoksa Pandora'nın kalbi mi alsam bilemedim. Kibrit kibritle yok olmak var. Bu şekilde çok güzel. Ben bunu kutulu istiyorum ama. Bakar mısınız? Çok güzel. Arkada tekrar.
Kaç T C'leri? altı yüz elli altı dört tanesi. Zaten dört kitap var.
Sence Pandora'nın kalp kutusu set mi yoksa kalbe saplanan ok mu? Gel göstereyim sana. Şu. Bak. Bu mu? Bu mu?
Bilmiyorum, senin kararın.
Dur fiyatlarına bakalım hemen.
Para. Niye arkadaş oldun?
Aa.
Tutsana.
Hı?
Alır.
Tutayım. Yani. Pardon. Alırsan tutayım mı? Okumadı. Aa. Okumuyor. Okumuyor. Çok kararsız kaldım. Kuzenim zaten kibrit alacak. Ama Pandora'nın kalbi mi? Kalbe saplanan ok mu? Çok kararsız. Bu ikinci kitabım galiba.
Pardon. Oh here.
İkinci kitapmış. Aralarından seçtim, bu çok güzel. Bunun hiçbir sorunu yok. Bu arada Kazazade'yi de çok merak ediyorum ama onu kutulu almak istiyorum. Burada bir şey yok. Ay nasıl bağırıyor? Oha kız, A V M'yi inlettin ya. <laughs> Şunlara bakın, çok güzel. Ha, kalbe saplanan ok orada da var. Kalbe saplanan ok. Bakalım bu mu bu mu?
Bu sanki daha bir güzel değil mi? Benim seçtiğim. Koyalım buraya. Bunu ben kendi seçtim. Oha ama artık. Ben kendi <laughs> seçtiğimi alayım. <laughs> Kız psikolojimi bozdu. Dediğim gibi Icebreaker almıştım. Geçen videoda göstermişimdir. Yani güzel ilerliyor şu an yani. Sardı. Bu da ikinci kitabıymış. Evet, bunlar alınıyor. Okey, tamam. Hadi yürü. Kız ters tutuyorsun. Evet. D and R'dan alışverişler yapıldı. Evde detaylı göstereceğiz. Pandora'nın kalbi kutulu aldık. Bir de kibrit aldık. O zaman yemekler yensin. Sonra evde görüşelim. Kitapları açalım beraber. Yemek bekleniyor. <laughs> Alışverişlerimiz burada. Evde daha rahat bir şekilde göstereceğiz. Durmuyor. Neden durmuyor? Evet. Umarım güzel görünüyordur. Evde açacağız. Ve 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 ve. Çok güzel.
Evet, burada D and R'dan çıktık ve e, yolda geçerken bir kitapçıya uğradım. Kuzenim yok şu an yanımda. Burada ikinci el kitaplar var. Sizlere bunları gösteriyorum ve gayet ucuz. Maça Kızı sekiz istiyordum ve yüz elli lira olduğunu gördüm. Bunu aldım bu arada. Sonra diğer kitapları gösteriyorum. Mesela Kalp Muhafızı falan var. Bunun fiyatı da yüz yirmi liraydı. Çok uygun bence. Gayet uygun. Sonra işte bayağı bir kitap vardı. Bayağı fazla kitap vardı ve güzel kitaplar vardı yani. Şu an videoda e, Sonat olduğunu gördüm. Orada Sonat vardı. Eğer görmüş olsaydım kesinlikle alırdım ama kitapçıdayken görmedim. Bu arada elimdeki bronzun kutusuydu.
Evet, bu şekilde eve gidince hepsini göstereceğim.
Evet, evet geldik eve. Hatta ben bir önceki şeye de koydum. Bir tane çarşı dolaşırken sahaf buldum. Kuzenim yoktu o zaman. Dedim gireyim şöyle bir bakayım. Hani normal kitaplar duruyordu. Ben
Beren. Hey.
kapıyı örter misiniz?
Tabii ki.
Halamdan baskın yedik. Neyse. Bak, neyse girdim. Bir baktım fiyatlar çok uygun. Dedim ki hemen alıyorsun. Hemen. Neyse ilk önce D and R alışverişimizi göstereyim. Sonra merak edin onu biraz. Şimdi kuzenimde izmarit var zaten, getir. Nerede kız?
Şurada.
Hı. Yanına kibrit aldı. Böyle kibrit okuyacağım.
Kedi yaptılar.
Evet. Böyle kibrit aldı yanına, tut. Evet, böyle bir ayracı var. Zaten biliyorsunuzdur. Bu arada biraz karanlık odadayız ama yapacak bir şey yok. Bakın klimalı odada değiliz. Herkes orada diye. Terler akıta akıta videoyu çekiyoruz bakın. Lütfen bir like, bir abone, bir de yorum. Bir şeyler yaparsınız artık siz. Ben size güveniyorum. Bakın böyle kibrit zaten. Aşinayız. Evet, şimdi Pandora'nın kalbi kutusunu açalım. Çok heyecanlıyım.
Bu sefer makas aldık.
Evet, makası da getir.
Ve getirdim, verdim sana.
Verdim.
Evet.
E nerede kız?
Aa, başka makas alayım.
Suyumu da verir misin? Su olmazsa olmazımız.
Evet, Pandora'nın kalbini açalım. Çok heyecanlıyım. Hazır mısınız? Oh. Açılıyor. <gasps> Açıldı. Evet, böyle bir kutusu var. İçindekileri okuyayım. Bir adet Pandora'nın Kalbi ciltli kitap. Pandora'nın Kalbi alternatif şömiz. Bir adet Pandora'nın Kalbi Pandere. Ee, özel tasarım defter, sekiz adet karakter kartı. Oturduğum yerde var ya ter akıtıyorum.
A S M R.
Çok sıcak. Akşam bile mi sıcak olur? Bu arada görüntü kalitesi için özür dilerim. Işık yok maalesef. Bunu bayağıdan beri bekliyorum. Hatta stok yoktu bayağıdan beri. E, imzada Dilara'ya da söyledim. Dedim ne zaman gelecek? Dedi toplantı yapacağız falan, bir bakacağız yani. Geri stoklara gelecek, merak etme dedi. Dedim o zaman bekleyeceğim ben biraz. Bu şekilde bir defteri var. Çok güzel bu arada. Arkasında da hayat devam ediyor derler. Hayat sadece uğruna yaşamaya değecek sebebi olanlar için devam ediyor. Diğerlerimiz hep aynı noktada takılı kaldık. İçi de boş böyle. Çok güzel bir defter. Alternatif şömiz nasıl güzel ama bakar mısınız? Bu sadece kutudan çıkıyor bu arada, haberiniz olsun. Hatta yazıyor Pandora'nın kalbi hediyeli setin hediyesidir diyor. Evet. Aha, karakter kartları çıktı. Şöyle. Çok karışık. Bu kimmiş? Beren. Beren Güney. Bu kim? Elisa Yıldırım. Bu sanırım başroldü, neyse. İdil Öztürk. Niye kızların hepsi birbirine benziyor? Duru Atasoy. Atalay Kılıç. Serkan Aksu. Serkan ama. Yekta Arslan.
Serkan Bey kasaya bakar mısınız?
<laughs> Çınar Aktunç. Aha, daha bir şeyler daha var kız bunun içinde ya. Aa. Şöyle bir ayraç çıkıyor, daha karpuz kesecektik diye. Neyse, posterine bakalım. Bunun posterini ben bilmiyorum bu arada. Ya da gördüm galiba, unuttum ben bunun posterini. Ha, biliyorum evet. Unutmuştum. <laughs> Çünkü bayağıdan beri almayı çok istediğim ama kutu setini beklediğim aylardır çıkmayan kutu set. Yani Şubat ayından beri falan çıkmıyor galiba. Böyle. Heh, diğer cildini gösterelim. Diğer cilde zaten normal cildi alırsanız böyle. Böyle. Diğeri de bu şekilde böyle. İç cildi çok, iç yan kağıdı da çok güzel bunun. Hele şurası, bakar mısınız? Şimdi diğer aldığım kitaplara bakalım o zaman. Evet. Operatöre bağlanıyorsunuz iki. Bunun birinci kitabını okudum, fazla sevmemiştim ama dedi ki yazar. Sen bence dedi biraz daha maceralı şeyleri seviyorsun dedi. O yüzden ben sana ikinci kitabı öneririm dedi. İkinci kitaptan devam edebilirsin bence dedi. Ben de dedim alayım bari. Çok ucuza buldum çünkü.
Neredeyse böyle bu kitap hiç okunmamış gibi ve yüz yirmi liraya aldım. Arkasında seksen yazıyordu ama adam yüz yirmi dedi. yüz yirmiye tekledi yani, onu söyleyeyim. Böyle.
Sıfır gibi duruyor gerçekten.
Sıfır gibi bu arada. Bakın. Ve daha hiç açılmamış kapağı. Diğer poşetimizi açalım. Bunu yüz yirmi liraya aldım. İkinci el ama hiç sıfır gibi böyle. Çok merak edip ama bir türlü alamadığım o kitap. Maça Kızı sekiz. Çok güzel. Bunu aslında kutulu istiyordum ama yüz elli liraya bulunca dayanamadım. Dedim ki çok ucuz. Çok ucuz, bunu almalısın Baran. Ve ciltli. Şöyle. Değişik bir ayraç. Şey, ta, kutudan galiba şeyler çıkıyordu. Çanta manta çıkıyordu. Bu videomuzda neler aldık? D and R ve e, normal kitapçı alışverişi. Pandora'nın Kalbi kutulu set. Maça Kızı sekiz. Kibrit ve operatör, operatör. Operatörü bağlısınız iki. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aşağıya yorum eklemeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.